İşte ben de bilmiyorum kafasını.
Nasıl derseniz
Evet.
Yarışmalara katılıyorlar.
Yapma ya. Nasıl?
Zaten ikimiz milli spor. Herkes çok iyi. Biz takım olarak Türkiye şampiyonuyuz.
Yapma ya.
Evet evet başkanım.
İnşallah hem size destek oluruz hem de gelip bir
İnşallah başkanım. Allah razı olsun.
tebrik ediyorum.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
İsotcan. Nasılsın iyisin İsotcan? Sağ ol. Herkesin ağzını yakıyorsun ama yine de seni seviyorlar. Ben anlamıyorum bunu. Değil mi? Bu İsotcan konuşuyor. Doğrusu çok güzel bir soru. Buyurun, mesle mesleğin öyle. Eymen gibi. Bir tane daha. İşte bütün geleceği bunlar için hazırlıyoruz. Allah muhafaza. Urfa'nın en küçük çevrecisi kucağında. Her şeyi güzel inceliyor. Çok soru soruyor. Çok sevimli.
Teşekkür ediyoruz. Ee, sokak hayvanları verdiği destek için çiçek önemli. Her şey için çok sağ olun. Ee, sonrasında yıkadığımızda gidiyor. Böyle
Bunlar bizim can dostlarımızın patileri sanıyorum.
Evet.
Evet. Şu can dostlarımız için de artık yeni yasalar zannediyorum gelecek. İnşallah onlarla ilgili de bakın. Yani bunlar bizim için diyebilirim ki en önemlisi hem insanlarımızı korumak açısından hem de onları daha farklı güvenli ortamlara almak gibi çabamız olacak.
Rahat bir yaşam alanı için çok Size tekrardan teşekkür ediyoruz.
Evet. İnşallah. Doğa bir canlı. Sonradan şunu da gördük. Toprak da bir canlı. Yani toprak da bir canlı. Şu ot işte görüyorsun doğuyor, büyüyor ve ölüyor, canlı. Yani bizim hakkımız, doğayı kirletme hakkımız yok. Ama doğa, doğayı temiz tutma noktasında herkes hassas olacak.
Bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa.
Buradayız efendim.
yüz yirmi sekiz kulüp arasında ilk üçe girmeyi başardık.
Maşallah. Tebrik ediyorum. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Anlatın bakalım bu AFAD gönüllüleri.
Hocam biz afet durumlarında ya da böyle herhangi bir yardım durumlarında gönüllü ekibiz. Burada hepimiz AFAD'a destek olmak için sivil bireyler olarak eğitimleri alıyoruz. Hepimiz eğitim modüllerini bitirdikten sonra AFAD'la birlikte koordinatör olarak e, Bilal hocamız da bizi yönlendirmesiyle her yere destek çıkmaya çalışıyoruz.
Beklerler yani, istiyorsan beklemen gerek. Beklemek istemiyorsan gidebilirsin. Ya da bekleyeceğim zaten.
Mavisini ben yaptım.
Beklesem de yapacağım.
Oldu mu acaba?
Çok güzel oldu.
Tamam.
Devam etmek isteyen varsa
Sayın Başkan buradayız efendim. Abi biraz daha geri gelme imkanımız var.
Neyse ki çok kirli değil.
Değil.
Kuş tüyü var.
Kuş tüyü çok fazla yani kuş tüyü de olması gayet normal. Bugün Dünya Temizlik Günü.
Benim bende kalsın sonra bir tane.
Öncelikle Karaköprü Belediye'mize ve birlikte çalıştığı bütün S T K'lara, kırk tane S T K burada. Onlara teşekkür ediyorum hepsine. Yine vekilimiz Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri Bey var. Birlikte etkinliklere katıldık. Aslında bu Dünya Temizlik Günü'nde verilecek en güzel mesaj bana göre tabii şu: çevremizi kirletmeyelim. Yerden bir şey toplamak durumunda kalmayalım. Kimsenin yere bir şey atma hakkı olmadığını düşünüyorum. Bunu hem kendimiz hem de gelecek nesillerimize öğretmemiz lazım. Doğa bir canlı ve bugün dünyada şunu görüyoruz. Doğa artık isyan ediyor. Doğanın ateşi yükseldi. İklim değişikliği, küresel sıcaklık, yangınlar, bunlar bir kısmı kastınsa bir kısmı da ihmalin sonuçları. Efendim, yere attığımız herhangi bir şeyin bir temizlik elemanı gelinceye kadar yerde kaldığını göre, görüyoruz. Neden?
O saatlerde o yerde kirli kalsın. Bir başkasının temizlemesi için bir şeyi yere atma hakkını nerede buluyoruz kendimiz? Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şeyi kabul etmiyoruz. Herkes önce çevresindekine dikkat etmeli. Kendisine dikkat etmeli. Sonra da doğaya bakacak. O doğa zaten bütün temizliğiyle, berraklığıyla insanlığa gülümseyecektir. Efendim, gelecek nesillerden bugünleri biz emanet olarak aldık. Bizim büyüklerimiz, atalarımız, dedelerimiz bütün kuşları, bütün türleri bize tam olarak teslim ettiler. Bugün birçok türün yok olduğunu görüyoruz. Biz gelecek nesillere bu türleri bir daha dünyaya getirtemeyiz. Yok olan bir tür bir daha dünyaya gelmiyor. Yok olan bir çevre yüzyılları alıp bir daha eski haline geliyor. Bütün bunun için bu Dünya Temizlik Günü'nde insanlarımızı bilinçlendirme adına bir araya gelen kırk S T K'yı ve bunu buna öncülük eden e, arkadaşlarımızı ve Karaköprü Belediye Başkanımızı ve ekibini tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Bu bilinçlendirmenin de bir yıl boyunca sürmesini diliyoruz. Bu bir günlük bir iş değil.
Tabii öncelikle dünyanın temiz kalması adına, güzel bir gelecek bırakma adına bizler böyle sosyal mesajlar vererek gelecek nesillere temiz bir dünya bırakma mecburiyetimiz var.
İnancımızın gereği olarak temiz şehir, temiz toplum, temiz çevre oluşturmamız lazım. Ben bütün katılımcılara, bütün S T K'lara teşekkür ediyorum.